Rüyada uğultu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Uğultu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada uğultu görmek. Uğultu, rüyada uğultu çevreyi etkileyecek olumsuz olaylardır. Rüyada kulaklarında daimi bir uğultu duymak, ibadetini ihmal ettiği için kendisine ilahi bir uyarı olduğuna yorumlanır. Rüyada uğultulu sesler duymak, uzak bir yerden sizi düşündürecek bir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.